Merhaba arkadaşlar. Evet, benim adım Ammar. Ammar Kral. Evet, bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynayacağız arkadaşlar. Evet, bayağıdır video çekmiyordum. Böyle bir video çekmek istedim. Zaten bundan önce bir tane daha Super Bear Adventure videosu çekmiştim. Sadece o birazcık daha kalitesizdi. Umarım bu video birazcık daha kaliteli olur. Kaliteli olur. Evet. Şimdi arkadaşlar bu videoda size hiç beklemediğiniz bir şey göstereceğim. Hiçbir Super Bear Adventure YouTuber'ının size göstermediği bir şeyi ben size göstereceğim. Şimdi size şöyle bir şey göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu oyunda saçma sapan bir sürü karakteri var. Bak, Capitalus var. Sonra ne bileyim işte. Efendim mi söyleyeyim. Sonra burada küçük tavşan var. Sonra bu tavşan var mesela. Sonra mesela koca ayak var. Koca ayak. Kar Vadisi'ndeki koca ayak. Bu karakterleri, hatta mesela bakın bir tane bir bebek var burada. Daha şu bebeğe bakalım. Aynen, bakın bebek var. İşte bu tarz karakterleri yapmak tabii ki direkt imkansız. Ama bazı yollarla, bazı taktiklerle bu karakterleri çok kolay bir şekilde yapabiliriz. Şimdi size onları nasıl yapılır bunu göstereceğim. İlk olarak ilk karakterimiz Capitalus. Tamam mı? İlk karakterimiz Capitalus. Capitalus'u yapmak için kafa kısmına geliyoruz. Kafa kısmında sadece tek işimiz var. Buradan kafa şekli diye bir şey var arkadaşlar. Bakın kafa şekli. Bir saniye dur. Şu müziği bir keselim. Müziği birazcık kısacağım çünkü sesimin çok böyle iyi duyulmasını istiyorum. Ses efektleri var. Ses efektlerini de dur. Yok oğlum değil. Bir saniye dur. Oyun size diyalog, çevre, çevre. Tamam bunu. Müzik hala aynı. Ha. Dur bir saniye birazcık açalım. Biraz fazla. Tamam. Bayağı bir kıstım müziği çünkü çok müzik vardı. Kafam ağrıyordu. <laughs> Burada arkadaşlar kafa şeklinden geliyorsunuz. Geliyoruz. Ve burada Capitalus'un kafası var gördüğünüz gibi. Burada mutlaka Capitalus'un, dur biz şöyle yapalım. Ha. Burada mutlaka Capitalus'un kafasını seçmelisiniz arkadaşlar. Yani ne olursa olsun Hatta bakın hemen şöyle ekrana koydum Kapitanus'un resmini. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, buradan Kapitanus'un kafasını seçtikten sonra, bu arada Kapitanus'un kafasını seçmek için, almak için SBA Gold almanız gerekiyor. O da maalesef ne üzgünüm, o gerçek parayla satın alınıyor. Onu almanız gerekiyor ve onu alıp ne yazık ki orada bir tane çark var. O çarkı çevirmeniz gerekiyor. O çarktan size çıkması gerekiyor veya buradan böyle satın almanız gerekiyor. Bilmiyorum artık ben. Sonra işte neyse, bunu seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Kapitanus'un kafasını seçiyoruz. Sonra kıyafet diye bir kısım var. Kıyafet kısmından Kapitanus'un bak ismi bile direkt yani belli ediyor yani. Direkt ismi bile şey, Kapitanus'un davası var gördüğünüz gibi. Kapitanus'un davasını seçiyoruz. Sonra buradan cilt diye bir yer var. Cilt. Ve burada timsah ayı kostümü var. Timsah ayı cildi var. Bunu seçiyoruz. Timsah ayı cildini seçtikten sonra arkadaşlar buradan şika kısmına geliyoruz. Şikalardan görünmez şikayı seçiyoruz. Bakın görünmez şikayı seçtikten sonra evet bu kadar. Aynen, evet bitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kapitanus'un davası, Kapitanus'un davası ne ya? Kapitanus oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kapitanus'un aynısı. Sizde de eğer bunlar varsa mutlaka deneyin ve gidin onun yanına, böyle Kapitanus'un yanına gidin ve ona böyle bakın, yani yaklaşın mı? Onun yanında böyle bir kamera moduna falan geçin. Bakın hiç benzemiş mi falan işte diye bir bakın. Benzemesi gerekiyor. Bence bayağı bir benziyor. Ayakkabıları olmalı. Ayakkabıları olmuyor. Sonra elleri kare olmalı. Kare şeklinde olmalı elleri. Bir de böyle durduğu zaman dans ederse direkt yani Kapitanus. Yani. Evet bu kadardı. Evet şimdi ise size bir şey daha göstereceğim. Dur şuradan arkadaşlar, buradan çok üzgünüm. Çok üzgünüm arkadaşlar. Özür dilerim. Hemen buradan bir tane şeyleri yapalım. Tamam şunu. Tamam, oyun çok kasıyordu. Oyunu birazcık kasmasını şey yaptım. Evet arkadaşlar bakın. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Bakın. Hani burada bir tane gıcık tavşan var ya. Bu tavşan arkadaşlar yapabilir miyiz? Şimdi o tavşan nasıl yapılır? Bunu göstereceğim size. İlk olarak buraya geliyoruz. Karakterinizi sıfırlayın.
Buradan arkadaşlar pembe ayıyı seçin arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi pembe ayı var. Pembe ayıyı seçin. Sonra arkadaşlar buradan gözler diye bir yer olmalı. Gözler diye bir yer. Ha bir de arkadaşlar bakın kesinlikle burada böyle bir küpe var. Bu küpeyi almanız gerekiyor arkadaşlar. Bu küpeyi kazanmanız gerekiyor. Bu küpeyi takın. Böyle bu küpeden bir tane takın. Sonrasında arkadaşlar dur. Kafa şeklinden, bakın kafa şeklinden tavşan kafasını seçin, tamam mı? Buradan kafa şeklinden tavşan kafasını seçin. Bunu seçemiyor muyuz? Bir saniye. Hayır, seçebiliyoruz ama çok kötü duruyor. Hayır ya. Neyse neyse, o zaman seçmeyelim. <laughs> Tamam. Buradan gözler nerede ya? Ben gözleri hiç görmedim. Hah, oh be sonunda ya. Bakın bu gözler kısmından da beyaz gözleri seçiyoruz. Evet, bu kadar. Bakın. Veya bu biraz Herobrine'e benzedi. Tabii işte isterseniz bunu seçmeyebilirsiniz. Böyle bir şey oldu. Bu bayağı benzedi ama bu biraz da şeye benzedi ya. Hani yabancılarda olur ya, bir tane gün var. Tavşan bayramı. Pembe tavşan bayramı. Ha bir şeyi demeyi unuttum. Bakın görünmez şika var. Görünmez şikayı görünmez şikayı seçin. Görünmez şikayı seçtiğiniz zaman daha güzel oluyor bence. Evet, bu kadardı. Şimdi ise size farklı bir karakterin nasıl yapıldığını göstereyim. Hangi karakteri göstereyim size? Aynen, tamam. Anladım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Bemotep çölü var. Ve bu Bemotep çölünde bir tane boss var. O boss'u da zaten o boss'un fotoğrafını şu anda ekranda görüyorsunuz. O boss'u yapacağız şimdi. O boss nasıl yapılır? İsmi de koruyucu zaten. İsmi koruyucu. Şimdi o boss'u yapacağız arkadaşlar. Her zamanki gibi karakterimizi sıfırlıyoruz ve her zamanki gibi buradan görünmez şikayı seçiyoruz. Görünmez şikayı her zaman gibi ne olursa olsun seçmemiz gerekiyor. Bu arada görünmez şikayı çıkartmak bayağı bir kolay. Görünmez şika için şurada ganimet kutularından çıkartabilirsiniz. O da bayağı kolay yani. Öyle çok zor bir şey değil. Yapabilirsiniz.
Neyse işte görünmez Chica'yı seçmeniz gerekiyor. Görünmez Chica'yı seçtikten sonra buraya geliyoruz. Tamam mı? Buradan kafa şeklinden Fenris kafası diye bir şey var. Fenris kafası ya da Fenris kafası, bilmiyorum. Kafa şeklinden bunu ne olursa olsun bunu seçiyoruz arkadaşlar. Sonrasında buradan arkadaşlar vampir şey oluyor arkadaşlar. Vampir olmalı. Dur onu bir bulabilsem. Dur dur, o gözler kısmında olmalı. Aynen. Bakın vampir kafası diye bir şey var. Vampir kafasını seçiyoruz buradan, tamam mı? Sonra ise buradan arkadaşlar cilt kısmından çöl ayısını seçiyoruz. Çöl ayısını seçiyoruz. Evet, bitti galiba. Aynen, evet, bitti bu kadar. Bir de arkadaşlar bu çöl olduğu için tozu seçin. Bakın böyle toz olduğu zaman her taraf sanki tam böyle çölmüş gibi gözüküyor. Bayağı güzel oldu bence. Evet, bu da böyle gördüğünüz gibi. İşte boss'u da bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabii bunları zaten çoğu kişi böyle yapmayı falan biliyor. Hatta zaten yapmasını da biliyor. Sadece bak tabii ki de bu oyuna yeni başlayanlar da var. Veya bu oyundaki çoğu şeyi bilmeyenler de var. Ben onları öğretiyorum. Çünkü iyi bir insanım. <laughs> Tamam. Şimdi ise size koca ayak diye bir boss var. Koca ayak denilen bir tane boss var arkadaşlar. O boss nasıl yapılır? Onun da fotoğrafını şu anda ekrana koydum. Bunun fotoğrafını şu an ekranda görüyorsunuz. Şimdi ilk olarak buradan kafa, her zaman gibi kafa şekline geliyoruz. Neden gelmedim çünkü? <laughs> Evet. Kafa şekline geliyoruz. Buradan Yeti maskesi var. Yeti maskesini seçiyoruz. Evet ama birazcık kötü olacak. Çünkü kafamız kocaman. Koca kafayız resmen. Yani koca ayak derken koca kafa olduk resmen. Böyle bir şey var mı ya? Şimdi buradan arkadaşlar kaslı vücut diye bir şey var arkadaşlar. Vücut şekli var gördüğünüz gibi. Bakın ikinci bir tane seçenek var. Buraya tıklıyoruz ve en alttan vücut şeklinden kaslı vücudu seçiyoruz. Bakın kaslı, uy nasıl da kaslı, uy. Bakın bu da kaslı vücut seçiyoruz. Ve bir de kutup ayısı var. Kutup ayısını seçiyoruz. Kutup ayısını seçtikten sonra Burada görünmez Chica da var. Görünmez Chica'yı seçiyoruz. Ve evet, bitti. Bu kadar. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde. Sizce benziyor mu? Bence benziyor yani. Hatta şu kaslı, hani bildiğiniz gibi koca ayak da böyle kaslı bir karakter. Bayağı benzedi ya. Çok benzedi. Şuraya baksanıza, sadece benim görünmez Chica'm olmadığı için birazcık sıkıntı oldu. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Şimdi ise size en zorlarından birisini göstereceğim. Böyle bir tane bebek var gördüğünüz gibi. İşte bu bebek nasıl yapılır onu göstereceğim. Ama bu bebeği tam yani tıpatıpını maalesef yapamayacağız. Ama yine de bayağı bir benzeyecek. Onu şimdiden söyleyeyim. İlk olarak buradan görünmez Chica'yı seçiyoruz. Buradan arkadaşlar kutup ayısını seçiyoruz. Kutup ayısını seçtikten sonra da arkadaşlar buradan kafa şeklinden, burası aynen evet, kafa şeklinden çocuk başı diye bir şey var. Bakın çocuk başı. Bunu seçiyoruz. Sonra ise arkadaşlar diğer diye bir kısım var. Diğer. Yani bu diğer denen kısımda bayağı yani özel şeyler oluyor. Burada arkadaşlar minik ayı diye bir seçenek var. Bu minik ayı seçeneğini kullanıyoruz. Sonrasında burada arkadaşlar bakın burada Kapitalus'un davası var. Onu seçiyoruz. Aynen bakın Kapitalus'un davası. Seçtik. Bir de arkadaşlar emzik olmalı. Aynen emzik de seçmemiz gerekiyor. Aynen bakın. Ağız diye bir yer var. Bakın ağız seçeneği. Buraya tıklıyoruz ve emzik diye bir şey var. Bunu seçiyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi lan oğlum ne oldu ya? Ben de maalesef o olmadığı için birazcık sorun oldu. Bu arada o bebeğin fotoğrafını şu an burada görüyorsunuz arkadaşlar. Dur hemen ben onu hızlıca yapayım bir. Dur şuradan. Tamam bunu seçelim. Buradan da bunu. Aynen. Bakın arkadaşlar böyle oldu. Bence çok tatlı oldu. Bence bayağı iyi oldu ya. Çok güzel oldu. Aynen. Bence çok güzel oldu. Dur, dur. Normal karakter olalım. Kendi karakterimizi alalım. Sonra arkadaşlar size nasıl bir karakter önereyim? Mesela bakın. Burada mesela böyle bir karakter var. Veya nasıl bir karakter önereyim ki size? Düşünüyorum şu an. Düşünüyorum, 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 düşünüyorum. Mor ayı yapabilirsiniz. Mor ayı zaten yapacak bir şey yok orada. Pek yapacak bir şey yok. Ne yapabilirsiniz? Şu an düşünüyorum. Arkadaşlar bakın mesela bir de bu var. Bakın şu karakter var bir de. Bu karakteri de yapabilirsiniz. Dur o karakteri de şimdi size göstereceğim.
Hemen gidelim. Evet arkadaşlar. Evet, ben bu müziği çok seviyorum bu arada. Evet arkadaşlar, bakın burada gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Böyle bir karakter var gördüğünüz gibi. Bu karakteri yapabilirsiniz. Veya bakın böyle bir karakter var. Bunu da yapabilirsiniz. Bunu da yapabilirsiniz. Tabi bunları yapmak için arkadaşlar bu da hani SBA Gold gibi bir şey ama bu birazcık daha ucuz arkadaşlar. Merak etmeyin yani. 3 dolar. Bizim yerlerde 3 dolar. Tabi sizin yerinizde 30 lira falan. 30 lira falan. Yani bizim yerlerde nedense 3 dolar bilmiyorum. Galiba hesabım İngilizce kayıt olduğu için öyle, bilmiyorum yani. Yani işte böyle arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar. Bu karakterler işte. Bu küçük bir öneri yaptım. Arkadaşlar size hangi karakterleri göstereyim. Bir de arkadaşlar size çok güzel bir karakter önereceğim. Bu karakter normalde evet biliyorum. Yani bir karakter değil. Ama yine de gerçekten yalan söylemeyeceğim. Ama gerçekten çok güzel bir karakter arkadaşlar. Bakın buradan Kozmik Şika'yı seçin. Tamam bakın. Kozmik Şika. Kozmik Şika'yı seçin. Buradan arkadaşlar cilt kısmından, burası cilt mi? Aynen. Cilt kısmından Kozmik Ayı'yı seçin. Tamam, Kozmik Ayı. Sonra arkadaşlar bakın buradan gelin ve ana hatlar diye bir şey var. Bakın. Ana hatlar diye bir şey var. Ana hatlara girin ve level 2'yi seçin. Bakın, bakın. İkinci var. İkinciyi seçin. Sakın üçüncüyü seçmeyin. İkinciyi seçin. Ve burada ikinciyi seçtiğimiz zaman böyle harika bir hal alıyor. Ve bir de arkadaşlar bakın. Bizim böyle bir tane gözlüklerimiz var. Gözlüklerimiz bakın. Bu gözlüğü de seçebilirsiniz. Bu gözlük arkadaşlar uzay gözlüğü. Çünkü bunda böyle uzaylı böyle bir havası var arkadaşlar. Çok güzel yani. Bunu da seçebilirsiniz isterseniz. Yani sonra arkadaşlar size bir tane daha karakter önereceğim. Full altın bir karakter önereceğim arkadaşlar. Yani bu karakter öyle bir karakter olacak ki full altın bir şey yani. Altın şikayı seçiyoruz. Buradan altın ayı seçiyoruz. Sonra ise arkadaşlar burada bu karakteri yapmak imkansız. <laughs> Onu şimdiden onu söyleyeyim. Sonrasında arkadaşlar buradan gün batımı gözlükleri var. Onda gün batımı gözlüklerini seçeceksiniz. Sonra ise arkadaşlar buradan yağmurluk isterseniz seçin yani. İsterseniz seçin. Buradan dolar kolyesini seçin. Altın saat seçin. Sonra Sonra arkadaşlar bakın buradan sonra şöyle bakın. Buradan arkadaşlar rapçi ayı müzik diskini seçebilirsiniz. Neden bunu seçmenizi öneriyorum? Çünkü arkadaşlar bu rapçi ayı diski, müzik diskindeki bu ayı, bu zengin tişörtlü ayı, bakın şu zengin tişörtlü ayı arkadaşlar altınlarla birazcık ilgisi var. Altınlarla bir alakası var. Bu yüzden yani isterseniz onu seçin. Sonra ise buradan şeyi seçin arkadaşlar. Bakın. Ya buradan küpe seçin. Yok ya, küpe seçmeyin bence. Ben küpe seçmenizi tavsiye etmiyorum. Buradan arkadaşlar melek yüzüğü diye bir şey var. Melek yüzüğünü seçin ve evet. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Yani full altın kaplı bir şey gibi. Yani çok güzel bir şey oldu. Evet arkadaşlar, işte bu videoda size böyle karakterler falan önerdim. Yani hatta bazı karakterleri nasıl yapacağınızı gösterdim. Sizce güzel bir bilgi oldu mu? Bence çok güzel oldu ya. Yani hatta bazı karakterler çok kolay bir şey oldu bence. Hatta bakın size bir şey daha göstereceğim. Şu profesörü de hemen ya nasıl yapılır onu da göstereyim. Artık sonra da yavaştan o videoyu kapatalım. Buradan arkadaşlar gözlükleri seçiyoruz. Gözlükler, gözlükler, gözlükler. Gözlükler, gözler kısmından gözlükleri seçiyoruz. Sonra ise arkadaşlar buradan laboratuvar önlüğü diye bir şey var. Bunu seçiyoruz. Evet, bu kadar. Bitti. Bunu yaptıktan sonra bir de arkadaşlar görünmez şeyi seçtikten sonra da bitiyor zaten. Evet, gördüğünüz gibi bakın oldu. Bitti. Bayağı benziyor burada zaten. Direkt yaptım zaten. Sonra arkadaşlar buradan mor ayıyı da yapabilirsiniz. Zaten o direkt yani çocuk oyuncağı. Buradan bunu seçiyoruz. Sonra buradan görünmez ayı ne ya? Görünmez şeyi seçtiğimiz zaman evet direkt yani bitti. Yani bitti arkadaşlar. Direkt bitti. Evet arkadaşlar, videomu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Ya abi ben ne diyorum ya? Arkadaşlar videomu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten sizin destekleriniz benim için çok önemli. Eğer bu videoya çok fazla like gelirse daha fazla böyle gizem videoları falan devam edebilir arkadaşlar.
Mesela altın falan da yapabiliriz. Çünkü ben böyle çok iyi bir yeteneklerim falan var yani. Hatta göstereyim. Bakın şimdi. Buradan oraya atlayacağım. Hop hop. Evet, tabii bu çocuk oyuncağı. Ama tabii bazıları için de zor yani. Tamam, neyse neyse. Yani bazı bildiğim hileler falan var. Onları size gösterebilirim arkadaşlar. Tabii bu onun için bu videoya like gelmesi gerekiyor. Ve eğer benim kanalıma özellikle de bana destek vermek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. O zaman hoşça kalın, mutlu kalın. Bye. Bye. Sonraki videolarda görüşmek üzere.